Videosu çekmek Arkadaşlar Among Us videosu çekmek istedim. Olmadı. Among Us'a girince mobizen çıkıyor. Neden bilmiyorum. iki üç kez video yaptım ama girmedi. O yüzden bu videoyu izleyen kişiler yorumlara yazsın. Among Us dışında ne oynayayım? Yorumlarınızı yazın ha. Belki Mobizen'de arada bir yorum kapalı oluyor aşağıda. Olursa da bilmem. <laughs> Yorum kapalı olursa videoyu silerim, tekrar çekerim ve tekrar YouTube atarım. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Yorum, dediğim gibi yorumlara yazın hangi oyunları oynayayım. Among Us dışında. Çünkü o çıkıyor. Mobizen'den video çekmene izin vermiyor. Yorumlara yazın ne oynayayım.